Arkadaşlar niye bugün biraz bağırarak evet demedim? Çünkü bugün açıklamalı bir bölüm olacak. Böyle birazcık fazla uzun bir bölüm olacak gibi hissediyorum. Çünkü bayağı şey. Neyse. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bugün kedi vlog yapıyoruz. Kedi nereye giderse biz de oraya. Koltuğun altına. <laughs> Ay kedinin yaptı. Kedi kaçıyor. Kedi kaçtı. Evet arkadaşlar, herhalde sesimizden korktu.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu kedi için like atıp abone olun ya. Şu tatlılığa bakın ya. Şunun için like atıp abone olmaz mısınız?
Olur mu?
Tamam. Halam da hiç değil. Kapatalım mı? Kapıyı kapatalım mı?
Olur. Kapıyı kapat.
Kedi vlog. Evet arkadaşlar, Nisan tabletinin üstüne çıktı.
Bir tabletin ekranı Survivor.
Abi kediyi bir bırakır mısın? Bu da kendinin kendi hayatı. Sen ona bir şey yapma. Bak kedi şu an yürüyor. Look. Gidiyor şu an. Şu en alttaki dolap var ya. Şu değil. Bu. Şuradaki dolap. Bu. Bu. Ha bak şu an yanında olduğu dolap. Bak hemen yanında olduğu dolap. Solunda. Hatta size göre sağında bile olabilir. Bilmiyorum. Heh bak. Oradaki dolap. Abur cubur dolap. <laughs> Hiçbir şey yok içinde. Bak araya giriyor arkadaşlar, koltuğun arasına.
O çok seviyor yani.
Evet arkadaşlar.
Ben de varım.
Evet arkadaşlar. Şu an kedi vlog yapıyoruz.
Kedi vlog, kedi vlog.
Umarım Nisan benim videomun yine aynısını taklit etmez. Ay bu tatlılığa bakın. Bu tatlılık için like atıp abone olun be.
Yapacağım ki. Bu tatlılık için ben bunu çok istemiştim.
Ya
Aa!
umarım bunu Nisan umarım bunu yapmazsın.
Kedi like istiyorsun zaten. Hem adını söyle Ömer.
Adıysa Nalan. Ben hiç beğenmedim o açıkçası.
Nalan. Olsun ama renklerine her şeyden çok uyumlu yani. Nalan. Nalan. Aşkım. Kız. Acırma kaçacak.
Ben Nalan'ı hiç beğenmedim. Ben olsam Ponçik koyardım ya. Kız bir de arkadaşlar. Kız Ponçik de kız ismi değil mi ya? Ponçik erkek ismi de. Ponçik her kedi veya köpeğe uyan bir isim. Aa, içine mi girecek? İçine girecek. Resmen içine girecek. Ama bir insan bir kedinin günü senin değil.
Niye kapattın? Onun içine de girerdi istese. Yakalama. Orada ip var. Arkadaşlar az durun az, az bir izleyin bizi. Dibi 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 dibi. Gözüküyor mu? Yok, gözükmüyor. Neyse az bir 5 saniyeliğine bir kameraman olur musunuz?
Olur.
Biz kediyle oynayacağız az da. Şöyle tut al.
Ya. Arkadaşlar hemen Ömer.
Dibi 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 dibi. Ne? Adam mı geldi? Yok değil. Dibi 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 dibi. Al oyna.
Kedi çok kalmışsınız.
Oynasana. Al oyna. Oynasana. Oo. Oo, özür dilerim arkadaşlar. O çok korktu. Bir anda harekete geçti. Şaka yaptım. Dibi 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 dibi. Bir anda fırlıyor ya. Dibi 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 dibi.
Çok tatlı.
Bunun üzerine çıkabilir misin? Dibi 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 dibi. Oh.
Evet, çıkabilir.
Oy.
Çıkabilir.
Çıktı. Dibi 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 dibi.
<laughs>
Dibi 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 dibi. Bak bak. Bak burada.
Kız ayağımı yiyecek.
Pisi pisi pisi. Gel bak bak. Bak bak.
<laughs>
Bak şuna. İp var bak. İp ip var. İp. İple oyna iple. İple ip. İp var burada. Alalım ondan sonra. Bak burada. Bak buraya bak, hayvanlar var burada. Bak burada kutla var.
Balıklar. Gutta.
Kutla var. <laughs> Kutla. Dıbı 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 dıbı. Dıbı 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 dıbı. Dıbı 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 dıbı. Oo, yakaladı, helal olsun. Dıbı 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 dıbı. Dıbı dıbı. Dıbı dıbı.
<laughs>
<laughs> Korktum yakalayacak diye. Dıbı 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 dıbı. Tamam al al hakkın al. Al al al. Dıbı dıbı. Al senin olsun al. Al hepsini.
Ömerleri izleyelim.
Arkadaşlar. Böyle de ip oyunun sonuna gelelim. Çünkü bu ip oyununda bu biraz çıldırıyor. Bir bırak be. İp oyununda bu biraz çıldırıyor arkadaşlar.
<laughs>
Şöyle asalım.
İp koyuyor Ömer.
Arkadaşlar az bir videoyu durdursana. Ben bir şey
Açtım.
Al oynuyor. Ay çok tatlı. Topu da alamıyorum ki. Oha oha. Ye topu. İç topu ye. Ham ham yap topu. Ye topu, tamam mı? Ye.
Ciddiye alma. Yeme yeme. <laughs> Arkadaşlar. Kedinin bir vlogu ver. Çan toplu oyun. Arkadaşlar şu an kamera bende.
Ver. Gel.
Verdi. Oo verdi. Bir de arkadaşlar topu veya mamayı, ay topu veya mamayı diyorum. Topu veya ipi mamanın veya suyun üstüne koyunca ipi eliyle böyle böyle almaya çalışıyor arkadaşlar. Ama yere koyunca böyle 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 yerden almaya çalışıyor. Dokunuyor yere ama mamanın üstüne dokunmuyor bu. Ha, çok akıllı bir kedi. Suri. Evet arkadaşlar. Kedi nerede?
Gel şuraya.
Niye balkondasın ha? Topu alalım mı? Alalım mı çenden? Almayalım.
Almıyorum almıyorum. Ulan karnım acıktı.
Evet ya. Bu kadar yeter bence. Topu da bıraktım. Sen bence topu bıraksın. Topu getirip geliyoruz. Arkadaşlar kediyi elimize alacaktık. İnsan elini alacak. Al. Oha aldık. <laughs> Arka kamerada alamadık. Arkadaşlar Nisan kediyi herhalde elinden düşürecek. <laughs> Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim ayağıma saldırıyor.
Bye bye.
Bay bay.